Eflak ve Boğdan sadece tarih kitaplarında yer alan bilgi olmanın ötesine geçiyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği Genç Kaşifler Treni projesiyle 118 üniversiteli kız öğrenci 13 günde 9 Balkan ülkesini ziyaret edecek. TRT Haber ekibi de Romanya, Macaristan ve Avusturya gezilerinde üniversiteli kız öğrencileri yalnız bırakmadı.
9 Balkan ülkesini kapsayan seyahatimize Edirne'den başladık. İlk noktamızsa Bükreş.
Doğu Avrupa'nın Paris'i sayılan Bükreş'te genç kaşifler ilk olarak Türk şehitliğini ziyaret etti, dualar okudu.
İlk defa mesela bir Türk şehitliğinin olduğunu, Romanya'da bir Türk şehitliğinin olduğunu burada öğrendim. Bu gezi sayesinde öğrendim.
Burada onların ruhlarına Fatiha okumak bizim maneviyatımızı da çok etkiledi.
Gençler Çavuşesku tarafından yaptırılan ve dünyanın en büyük ikinci sarayı olan Halk Evi'ni ziyaret ettikten sonra Romanya'daki köy evlerinin maketlerinin sergilendiği müzeyi gezdi. Genç kaşifler Devrim Meydanı'nın hemen yanında bulunan Atatürk heykelini de ziyaret etmeyi ihmal etmedi.
Ben hemen yapıyorum. Genç kaşiflerin seyahati Viyana kapılarına kadar dayandı. Gençler Viyana'da ilk olarak Schönbrunn Sarayı'nı gezdi.
Osmanlı fethedememiş ama biz şu an fethettik. Gayet memnunuz, mutluyuz. Ecdadımızın izinden gidiyoruz. Burası çok güzel bir yer. Bu atmosferde olmak çok hoş.
Genç kaşifler 2. Viyana kuşatmasında Osmanlı Devleti'nin otağını kurduğu Kahlenberg Tepesi'nde Viyana'nın eşsiz güzelliğine seyredaldı.
Nazlı nazlı akan Tuna'nın kenarındaki Budapeşte doğal güzellikleriyle genç kaşifleri adeta büyüledi. Osmanlı tarihinde önemli bir yere sahip Budin Kalesi gençleri tüm ihtişamıyla karşıladı.
Heyecanlıyım. Savaş yılları buraya gelirken savaş yılları gözümün önünden geçti özellikle.
Macarların gönlünde yer eden Gül Baba gençlerin de yüreğini fethetti. Macar tarihinde ayrı bir öneme sahip Kahramanlar Anıtı'nın ziyareti de genç kaşiflerin programında yer aldı.